Bugün gözlerimi Hilltown'da açıyorum arkadaşlar. Saat 9'u 10 geçiyor akşam. Kapanmasına bir saatten az var. Bakalım alabileceklerimin kaçını alabileceğim. Memnun kalacağım aldıklarımdan yoksa yarın tekrar mı geleceğim? Bakacağız, göreceğiz. Yürürken sallanıyor biliyorum da bayağı da hızlı yürümem gerekiyor. O nedenle şimdi HES kodumu çalıştıracağım, bir de maskemi takacağım ve içeri giriş yapacağım. Yine arkadaşlar çay bölümünde bayağı bir, burası da kahve. Zaman harcıyorum. Elimde değil. Çaysız yapamıyorum. Bayram yaklaşırken, neredeyse kapıdayken tabii ki bayram şekerleri de saçılıyor ortaya.
Değerli müşterilerimiz, hijyen kurallarımız gereği ilk dokunduğunuz ürünü almak.
Banyo lifim bozuldu arkadaşlar. Yeni bir banyo lifi almalıyım. Ama çok ikilemde kaldım. Yani alsam almasam diye düşünüyorum. Alacağım herhalde. Evet arkadaşlar, alışverişimi yaptım. Maskeyle çok konuşamayacağım. İşte burada paketlerim. Bayağı acele yaptığı için çok çekim yapamadım. Şimdi dışarı çıkacağım. Acaba burası 10'da mı kapanıyor 11'de mi? Bunu da merak ediyorum. Çünkü bu taraftan gelenler var, bu tarafa doğru. Ana. Evet arkadaşlar. Hilltown'dan henüz çıktım ve poşetlerimleyim ve içeceğimi içmek için şöyle bir yerde, burası rahat böyle içecek, ay oturulacak bir yer. Şuraya oturup içeceğimi içeceğim, rahatlayacağım biraz. Daha sonra yoluma devam ederim, zaten daha vakit çok. Dün gece 3'te çıkmış biri olarak daha saat çok erken benim için. Evet arkadaşlar, içeceğimi aldım ve çok güzel bir atmosfer var burada. Şimdi rahat rahat gideceğim. Suyun sesi çok rahatlatıcı diyebilirim. Işıklar ve akşam oluşu da beni ayrıca rahatlatıyor. O bakımdan iyi bir yer seçtim. İyi ki burayı akıl ettim diyorum. Ve koşan çocuklar var şu anda. Onlara dikkatimi çekildi. Bunun hepsini bitirmek istiyorum. Gerçekten hem taşımak istemiyorum. Bu şişeyi aldım. Şimdi size belki gösteririm. Fazla bir şey almadım ama ağır, ağır tabii ki. Çünkü daha 6-7 kilometre var. Ve bayağı yürüye yürüye gitmek istiyorum. O nedenle zor gelebilir. Ama bakacağız. <laughs> Ama burada yani yatabilebilirim yani o kadar rahat ama şu bankın içinde içe doğru yürüyen böyle küçük böcekler var. Onları sevmedim. İçine falan girmez inşallah diyorum. Torbalarıma da girmesin inşallah. Onun haricinde bir sıkıntı yok. Fazla pis bir ortam değil. Temiz gibi gözüküyor. Karşımda da mavi bahçe var arkadaşlar. Bu tarafımızda insan daha yakın birazcık. Şu apartmanlar falan var. Bakın arkamdan da görüyorsunuz ama rahat bir yer yani. Oh. Saat kaç acaba? Saat 10'a geliyor. 10'a 10 var falan yani. Aslında canım dünden beri biraz ayran çekme var yani. Canım çekiyor yani. Ama ice tea aldım, şeftalili. Bunu teneke kutu almak istedim. Bu böyle şey almak istedim arkadaşlar. Fena değil, çok beğenmedim. Bergamotlusu daha iyiydi. Ama bergamotlusu bu şekilde yoktu. Elimde de zor taşıdım zaten. Girişte de şey yoktu. Market arabası yoktu. Niye koymaları anlamıyorum. Ben mi görmedim acaba ya? Şeyden de alınmıyor. Kasaların oradan da. Çünkü para çalışan arabalar sanırım. O nedenle bir tuhaf şey. Yani adamların parası var sonuçta yani. O nedenle anlamadım ben bu işi ya. Bir daha daha dikkat bakacağım. Evet arkadaşlar, canım böyle iPod'umdan müzik dinlemek istiyor, rahatlamak istiyor. İkinci olarak da TikTok açmak istiyor. Bakacağız. Evet arkadaşlar, Hilton'un önündeki parkta yarım saat 40 dakika kadar oturup rahatladıktan sonra TikTok'ta açtım, banlandım bu arada. Instagram Live çok sıkıcı geldi. Ondan ay şurada adam da şey püskürtüyor su. Neyse işte şey oldu. Kapattım onu da. Şimdi yola çıktım tekrar arkadaşlar. Deniz tarafından yürüyeceğim. Adam çiçekleri suluyor arkadaşlar. Galiba. Yani çiçek yok da çimen, ağaç falan var. Arkadaşlar buradan bana da su geldi. İnşallah şimdi karşıya geçiyorum, bana püskürtmez. Nasıl geldi bilmiyorum anneciğim. Koşmam lazım. Koş. Uy. Şuna bakın ya. Ben de tam yani zamanda denk geliyorum bu tür şeylere. <laughs> Üstüme püskürttüğünü düşünsene. Wow. Daha da anne. Burayı nasıl geçeceğim şimdi buradan? Geçiyorum. Koş bir gitsin.
Evet. Püskürtücü adam orada kalıyor ve ben yoluma devam ediyorum. Evet arkadaşlar, Maybahçe'nin önündeyim ve burada böyle ışıklandırmalar oluyor ya hani. Güzel bir atmosfer yaratmış diyebilirim. Hele ki böyle kırmızı yandığında. Poşetlerimdeyim. Aslında poşet taşıyasım yoktu arkadaşlar. Sırf kendimi çıkarasım ve yürüyesim vardı. Ama alayım dedim yani gelmişken. Daha listemin yarısını almış bulunuyorum. Daha birçok şey var. Daha birçok şey de çıkaracağım. Olmadı yarın yine gelirim. Ya da öbür gün yine gelirim. O yüzden sıkıntı yapmıyorum. Ve zaten yürümeyi sevdiğim için buraları da seviyorum. Hilltown'u özellikle çok seviyorum. O nedenle yine geleceğimi eminim zaten. Sıkıntı yok. Akşam oldu, şimdi saat 11'e geliyor. 10.30'a geldi. Oturmak rahatlattı ama kalkmak rahatlatmadı arkadaşlar. Öyle oturunca böyle insan kalkmak istemiyor. Saatlerimi orada geçirmek istiyorum tabii ki. Ama tabii ki yalnız ya bir sürü insan vardı. Rahat bir yerde yatsam uyusam rahat uyuyamazdım. Ve yanında böyle bana eşlik eden böyle birisi olsaydı daha mutlu memnun olurdum tabii ki. Şimdi tabii her yer kapandı. Zaten Hilltown'a sordum kaçta kapanıyorsunuz diye. Ve de 10'da kapanıyorlarmış. Ben 11 diye şüpheye düşmüştüm ya, ondan sordum. Burası da kapanmış. Hadi ben yoluma devam edeyim işte. Arabanın ışıkları gelince aydınlanıyorum. Yoksa karanlık oluyorum ya. Hala ışığın altındayım arkadaşlar. Nasıl bir şey bu? Arkamda spor salonu, Atatürk, karşıdaki spor salonu kısmı. Yani işte yürüyüşüme devam ediyorum şimdi. Arkadaşlar şu ıslaklığı görüyor musunuz? Bakın şurası. Şurada bahçe var, fıskiye varmış. Buradan geçerken ıslandım. Evet arkadaşlar. Bacaklarım hep su oldu. Yani bu nedir? Bugün su fışkırtan, ay yani evet su fışkırtan adamdan sonra bahçenin fıskiyesi de bana su fışkırttı. Yani bu nedir? Bugün hava güzel. Serinlik çökmüş durumda, akşam serinliği. Ve bugün kavrulmuyorum, yağmıyorum. Neden bana sular fışkırtılıyor? Anlamıyorum. Neyse arkadaşlar, işte böyle. Yani zamanlamam çok güzel. Tek sıkıntı mağazaların, yani AVM'nin erken kapanması. Keşke sabaha kadar açık olsa. Hem istihdam yaratılır hem de insanlar daha esnek saatler ayarlayabilir. Mesela ben gece 3'te çıkarım yola. Mesela ya da 3'te AVM'den çıkarım. Ne kadar güzel değil mi? Saat özgürlüğü. Böyle işte. Ben yoluma şimdi devam edeceğim arkadaşlar. Sulu sulu gideceğiz bakalım. Hadi bakalım.
Arkadaşlar bir yerlerden havai fişek sesleri geliyor. Ve ben de tam yürüme istikametinde köpekler havlamaya başladı sesten sonra. Yani bu kadar olur, bu kadar tesadüf olur. Niye ben buradan geçerken bu havai fişekler patlıyor? Nereden patlıyor bir şey de görmüyorum. Şimdi yolumu buraya evrildim arkadaşlar. Köpek havlıyor. Allah'ım ya. Üf. Şimdi arkadaşlar o havai fişek sesi neydi? Köpekler sanırım o havai fişek sesine tepki verdi. Ve arkadaşlar buradan... Ay orada kedi var. Ay korktum. Merhaba. Arkadaşlar ya. Diyebilirim ki bayağı gölgede kaldım. Başka yerden çekeceğim. Kedi de bakın arkadaşlar tam otların içinden. Ben de dedim başka bir şey mi, köpek mi falan. Merhaba. Arkadaşlar kedi peşimden geldi, git dedim, gidiyor herhalde. Yine bana bakıyor ama bende bir şey yok, ne yapacağız? Beni süslüyor mu, ne yapıyor bu kedi? Evet. Şimdi ben şeyimi şeye koyup orada da bir kedi, burada da kediler, başıma gelenlere bakın. Ya arkadaşlar yani şimdi koysam acaba şey yapar mı kamerama? Deneyeceğim. Oradan da ilk kez çıkış yapıyorum arkadaşlar. 3-4 tane kedi vardı orada. Beni buraya sürükledi kedi ve köpekler. Karşıdaki yoldan geçecekken arkadaşlar geçtiğim, uzattığım yola bakın. Bu şekilde bir uzatma oldu ve yön sapması oldu. Neyse artık. Evet arkadaşlar şu anda dünkü geçtiğim yerlerdeyim ama dün tabii ki saat 3'lerdeydi. Şimdi saat 11'lerde. O nedenle gayet rahattım yani. Ve insanlar var diye herhalde köpekler yok. Issızlıkta köpekler çok ortaya mı çıkıyor bilmiyorum ama yani dün buralarda çok tırsıyordum. Çok sessiz, tuhaftı yani. Karanlık enerji var gibiydi. Şu anda mesela o çöp poşetleriyle gitmiş. Yani rahat rahat yürüyorum arkadaşlar. Tek sıkıntı bugün şu torbalar. Çünkü torbaları taşımak zor oluyor biraz ama sorun değil. Bana şey oluyor, spor oluyor. Gayet iyiyim. Yani sıkıntısızım arkadaşlar. Bu saatler gayet iyi ve serinlik de gayet iyi. Yarın 39 derece olacak diye Google uyarı verdi ya. Acaba diyorum yarın bu saatlerde daha sıcak olur mu ama pek sanmıyorum. Yani şu anda iyi. Hatta serinlik hissediyorum bayağı. Sanki sonbahar gelmiş gibi. Yani sanmıyorum kötü bir şey olsun arkadaşlar. Hamsiler göç alışım arkadaşlar.
Ve arkadaşlar yoluma devam ediyorum. Burada da fıskiyeler iş başında arkadaşlar. Ya şimdi de köpek falan yok ama bu fıskiyeler niye bu saatte açık, ben bunu anlamıyorum. Benim dün çıktığım saat 3 civarlarında ne güzel boşluk var, sessizlik var, kimsecikler yok. Ama şimdi şurada geçiş engellenmiş arkadaşlar. Geçsem şuradan fıstık olacağım yani. Şuna bakın. İşte böyle bir yani ne denir buna bilmiyorum. Evet arkadaşlar, eve geldim sonunda. Yani şu anda yürümemden daha fazla terlemiş gibiyim. Şöyle saçımı falan açayım, bir yorgunluk çayı içeceğim arkadaşlar. Saçımı başımı da açayım, şöyle rahatlayayım iyice. Duş falan da alacağım. Ay yani var ya, güzel bir gün oldu benim için. Aslında bir günde çifte yürüyüş yaptım arkadaşlar. <clears throat> Ses de gidiyor. Şöyle ki bir gece yürüyüşü yaptım. Gece itibariyle gün zaten aynı gün oluyor. Ve yine bugün de tekrar kaçta çıktım ya? 7 falan da akşam. Yine çıktım arkadaşlar ama çok memnunum. Biraz yorgunluk var, açlık var. Ne yiyeceğim diye kara kara değil ama derin derin düşünüyorum diyebilirim. Çünkü kafamda çok çeşitli teoriler, ay pardon, şeyler var yani. Kafamda birçok şey var. Sipariş mi versem, pişirsem, şunu yesem, bunu yesem diye kafamda gelgitler bayağı yaşıyorum. Geç oldu saat. Geç yememe kızanlar var ama arkadaşlar gerçekten bu bünye meselesi biraz. Ya şimdi yaktığım kalorilerle alakalı, benim DNA'mla alakalı, ondan sonra benim uyku düzenimle, yaşam düzenimle alakalı çok değişkenler var. Kimse birbiriyle bir değil arkadaşlar. Herkesin kendi gerçekleri, kendi değerleri var. Kendi yani genetiği var. Genetikte zaten herkesin kendine özel arkadaşlar. Bu nedenle gece yememe kızmayın. Yemeyeceğim. Ay. <laughs> Yiyeceğim demiyorum ama yemeyeceğim de demiyorum. Yani yiyebilirim, hiç sorun değil demenizi istiyorum arkadaşlar. Ay pardon, yiyebilirsin, hiç sorun değil demenizi istiyorum. Beni destekleyin. Her şekilde destekleyin. Ne yaparsam <laughs> destekleyin. İşte o kadar. Kafam iyi, hoş değil mi? <laughs> Evet, aşkta böyle konuşuyorum arkadaşlar. Neyse. Artık gece yemeğimi yerim. Çayımı içerim. Duşumu alırım, rahatlarım. Keyfe bakarım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok çok çok, çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok çok öpüyorum. Yine vlogumda görüşene kadar hepinize diyorum. Görüşürüz.